Zeynettin Aydın beyefendi ile beraberiz. Maltepe AK Parti Belediye Başkan aday adayı. Hoş geldiniz Zeynettin Bey.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Sine bir vesilesiyle bizi izleyen herkese selam, saygı, hürmet olsun. Zeynettin Aydın, Çankırı Çerkeş doğumluyum. Maltepe'den belediye başkan aday adayıyım. Aynı zamanda da Maltepe'de meclis üyeliği yaptım. O süreçten sonra istifa ettim. Milletvekili adayı oldum. Şimdi de belediye başkan aday adayı olarak sürecimiz devam ediyor. İnşallah iyi bir noktaya kadar vardırdık. Cumhurbaşkanımız uygun görürse de aday olma olasılığımız yüksek. Hakkımız hayırlısı olsun. Maltepe'yi hizmetle buluşturmak, Maltepe'de güzel işler, kalıcı işler yapmak gibi bir amaç gaye içerisindeyiz. Ee, hakkımızda hayırlısı olsun inşallah.
Peki Zeynettin Bey, eğer başkanlığa gelmiş olacak olursak neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi ben Maltepe'yi on sekiz mahallesiyle beraber iyi bilen birisiyim. Her mahallesini iyi biliyorum. Maltepe Belediyesi'nin, Maltepe ilçemizin de ihtiyaçlarını yakinen biliyorum. Her mahallesinin kendisine özel ihtiyaçları var. Gençlerin en büyük ihtiyacı sosyal alanları yok. Aşağıda bin iki yüz dönüm bizim yaptığımız rahmetli Kadir Topbaş başkanımızın yapıp İstanbul'a hediye ettiği ama Maltepe'lilerin çok fazla kullanamadığı, gençlerin çok fazla istifade edemediği bir dolgu alanı var. Dolgu alanında gençler dedik ya, istikbalimizde, istiklalimizde gençlerin önünü açacak spor aktivitelerini daha fazla hayata geçirecek, Türkiye'de ses getirecek branşlarda söz sahibi olacak gençler yetiştirip gençleri kötü alışkanlıklardan bu tarafa sevk edecek işler. Bir, her mahallede bir kültür merkezi ihtiyacımız var bizim. Kültür merkezi ihtiyaçlarını. En önemli ihtiyacımız da deprem gibi bir gerçeğimiz var. Kentsel dönüşümü bir an önce Büyükşehir Belediyesi'ni de kazanaraktan birlikte dört mahallemizin zaten imar sorunu var. Başıbüyük, Gülensu, Gülsuyu, Esenkent. Bu mahallelerimizin de imar sorunlarını çözüp daha güzel hizmetlere kavuşmasını sağlayacağız. Bir de belediyemiz yapılıyor. Belediyeyi daha bitmedi. Yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmilerde. Orayı da tamamen bitirip Maltepe'ye hediye etmek.
Çok teşekkür ediyorum. Daha önceki çalışmalarınız da başarılıydı. Umarım e, istediğiniz başarıyı tekrar elde edersiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. İnsanoğlu her şeye talepkardır. Ama hayrı şerri Allah bilir. Biz hayırlı olanı hayırlısıyla talep ediyoruz. Allah hayırlıysa bizlere nasip etsin. Hizmetkar olmak, hadim olmak gibi bir niyetimiz var. Biz hadimliğe talibiz, talibiz, hizmetkarlığa talibiz. İnşallah bu vazife bize nasip olur. Maltepe'li dostlarımıza hizmet ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim nezaketiniz için. Sağ olun.